Herkese merhabalar. 2022 LGS tercih süreci bütün heyecanıyla başlamış bulunuyor. 4 Temmuz Pazartesi günü itibariyle de girişler yapılacak. Bu konuyla alakalı size geniş, genel bilgilendirmeler yapmak istiyorum ve dikkat edilmesi gereken bazı önemli hususlar hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. 20 yıldır tercih gruplarında çalışmış bir rehber öğretmeni olarak özellikle bu hususlara dikkat etmeniz sizin tercihlerinizi doğru, isabetli yapmanızı sağlayacaktır. Beklentilerinizi ona göre ayarlamanız sizin için daha faydalı olacağının kanaatindeyim. LGS kapsamında yapılacak olan tercihler 4 Temmuz'da başlayacak. 20 Temmuz 17'ye kadar devam edecek. Araya bayram girdiği için biraz süre uzatıldı. Merkezi yerleştirme nasıl yapılacak? Yani bu nitelikli dediğimiz okullara yönelik puan üstünlüğüne göre yerleşme sağlanacak. Puan üstünlüğü eşitliği bozulmaz ise ondan sonra uygulanacak kriter okul başarı puanı. Daha sonra işte 8, 7 ve 6. sınıf yıl soru başarı puanları ve ondan sonra devam durumu, işte tercih önceliği ve doğum yılına bakılarak öğrencilerin yerleştirilmesi sağlanacak. Ama bu dediğimiz kriterlerdeki en önemli kriter tabii ki puan. Puan da 0.1 bile üstün olmuş olsa o öne çıkmış oluyor. Ondan sonra yerel yerleştirme tercihleri yapılması gerekiyor. Herkes bunu yapmak zorunda. Yerel yerleştirme dediğimiz husus şöyle. Devlet oturduğumuz yerde bize bir yeşil alan ilan ediyor. O yeşil alan içerisinde farklı okul türlerinden farklı okul seçenekleri sunuyor. Eğer puanlı bir okula yerleşemez isek yerel olarak, yani okul başarı puanımızla yerleşeceğimiz, ikamet ettiğimiz adrese yakın okullara yerleşmek için o okulların tercihini yapmak zorunluluğu getirmiş. Yani özet olarak tüm Türkiye'deki öğrenciler tercih yaparken öncelikle yerel yerleştirme tercihini yapmak zorunda ki sonra merkezi yerleştirme puanıyla girilen okulların ekranı açılsın. O puanla giren okullara yerleşemezse yerel yerleştirme ile açılan okullara yerleşme imkanı gündeme gelmiş olacak. Tabii ki puanla giren okullarla ilgili kriterlere biraz sonra geleceğiz. Pansiyonlu okullar için de ihtiyaç durumuna göre yapılabilir. Yerel yerleştirme yapılırken dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan biri ilk 3 okulu kayıt alanından seçmek kaydıyla öğrenciler en fazla 5 okul tercihi yapabilecek. Aynı okul türünden, örneğin Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi, İmam Hatip Lisesi gibi, yani bir okul türünden Anadolu Lisesi'nden en fazla 3 tane yazılabilir. Bu bahsetmiş olduğumuz kriterler yerel yerleştirme için geçerli arkadaşlar. Merkezi sınav puanıyla alınan okullarda istediğiniz kadar Fen Lisesi, istediğiniz kadar Anadolu Lisesi yazabiliyorsunuz. Bunu özellikle belirtmiş olayım.
Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar tercihlerini yaparak kayıt işlemlerini tamamlayan öğrenciler istemeleri halinde, yani puanla giren okullar için açılacak ekranda en fazla 10, pansiyonlu okul tercih ekranında en fazla 5 okul tercihi yaparak 20 okul tercihinde bulunabilmiş olacaklar. Yani toplamda 5 yerel, 10 puanla 5 de pansiyonlu okullara tercih seçeneklerimiz olmuş olacak. Yerel yerleştirme ekranında yeşil renk, öğrenci ikamet adresinin bulunduğu okullarda, biraz daha geniş halkası mavi renkte, onun daha da geniş halkası da kırmızı renkte olacak. Zaten bu giriş ekranına girdiğiniz zaman bu otomatik olarak karşınıza gelmiş olacak. Bütün bunlar tamamlandıktan sonra 25 Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Sonra da nakil süreçleri başlayacak. İki nakil süreci yaşanacak. Nakil sürecine dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan biri tercih edeceğiniz okulun puanı sizin puanınızdan düşük olamıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ona göre tercih yapacaksınız. Kontenjan boş ya da dolu tercih yapabilirsiniz. Ama özellikle boş olanlarda seçeneğiniz daha fazla olacak. Çünkü dolu olsa bile orada öğrenciler başka okula gidecekleri için, gitme ihtimali olabileceği için o okullara da, dolu olan okullara da tercih etme şansınız var. Peki hocam ben puanla girilen bir okulu tercih ettiğim zaman eski okulumdan feragat etmiş oluyor muyum? Hayır. Eski okulundan feragat etmiş olmuyorsun. Eski okul cepte kalıyor. Yeni okul gelirse zaten yeni okula gitmiş olursun. Yeni okul gelmezse eski okul cepte kalmış oluyor. Çünkü bir üst okulu zorlamaya çalışıyorsun. Takvimden kısaca bahsedecek olursak, malumunuz 30 Haziran bugün itibariyle sonuçlar açıklandı. Pazartesi günü itibariyle de bu görmüş olduğunuz e-okul sitesindeki ekranda burada tercih işlemleri için yeni bir sayfa açılacak. Oraya giriş yapılacak. Orada giriş yapılıp belirli usullerle tercih listemizi hazırlamış olacağız. Örnek burada mesela o tercih listesini yapmadan önce şu an ne yapabiliriz hocam sorusuna en önemli verilecek cevap şu. Yerel yerleştirme tercih rehberi var. Bakın buraya girip istediğiniz gibi kurcalayabilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman il, ilçe gerekli bilgileri girerseniz İstanbul, ben İstanbul ilinde olduğum için İstanbul ilinde işte <clears throat> Beylikdüzü bölgesinde tüm okulları gör diyebilirim. Kayıt alanındaki okulları, Anadolu liseleri gör diyebilirim. Hani buradaki bilgileri girdikten sonra bunlar çıkıyor. Bunlar önceden hangi okulların seçenekleri önümde var onları görmek için, onları bir şekilde bir alıp kağıda yazmak için bir çalışma alanı diyebiliriz. Bunlara puanla giren okullar da burada. Aşağıdaki de yereldi zaten. Özellikle burada yeşil alana tıklıyorsunuz. İşte hangi okul türü, fen lisesi, il olarak seçiyorsunuz. İşte Anadolu Örneğin İstanbul'da işte hangi Büyükçekmece ilçesinde Fen Lisesi olarak işte Şehit Münir Alkan Fen Lisesi girdiği geçen yılki yüzdelik dilim 1.41. Hani bu ne kadar oynuyor? 0.10, 0.20 civarı, belki 0.30 civarı oynuyor. Yıldan yıla değişikliğini takip ettiğim için biliyorum. Diğer okullara da bu şekilde bakıp bu listeyi olacak sizin puanınızı, daha doğrusu sizin sıralı yüzdelik diliminize, sizin yüzdelik diliminize en yakın olanları çıkaracaksınız. Bunun 3 aşağı 5 yukarı hani üst, orta, alt tercih diye bir tercih listesi çıkaracaksınız. 10 tane okul seçebilirsiniz. Farklı farklı okul türlerinden seçebilirsiniz. Puanla giren okullarda hani şu okuldan 3 tane, şu diğer okuldan 5 tane, böyle bir kriter yok. İstediğiniz kadar Fen Lisesi, istediğiniz kadar Anadolu Lisesi yazabilirsiniz. Ama yazarken işte Anadolu Lisesi örneğin tercihinde ya da Fen Lisesi'nde hep yüksek yerleri yazarsanız, bakın burada İstanbul'daki Anadolu Liseleri işte farklı yüzdelik dilimlerle öğrenci almış. Oraya giren en düşük yüzdelik dilimi neyse biz onu baz alıyoruz. Çünkü yüksek yüzdelik dilim oraya evi yakın olduğu için gitmiş olan bir öğrencinin puanı veya birkaç öğrencinin. Düşük yüzdelik dilim de oraya giren en son öğrencinin yüzdelik dilimi. Biz en düşük yüzdelik dilimi göz önüne alıyoruz. Bu yılki talebe göre de bu yılki en düşük yüzdelik dilim tekrar şekillenecek. İşte sizin şu anki yüzdelik diliminiz buna ne kadar yakınsa bunu tercih listenize dahil edebiliyorsunuz veya dahil edemiyorsunuz. İstanbul metropol bir şehir olduğu için büyük şehirlerde biliyorsunuz giriş biraz daha zor. Çok daha fazla talep olduğu için puanlar yükseliyor. Yüzdelik dilimler düştükçe düşüyor. Bu da işte inceleyip sık dokunması gereken bir husus. Yani genellikle İstanbul genelinde %13 ve altında oluyor genellikle Anadolu liselerinin puanları. Fen liseleri de %2-3'ün altında oluyor genellikle. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hocam ne kadar değişebilir? Yani %5'e kadar değişim oranı belki 0.5, belki 1 olur. %5 ile %10 arası değişim oranı belki %1, 1,5 olabilir talebe göre. Çünkü oraya giren en son öğrencinin puanı veya yüzdelik dilimi neyse ona göre şekillendiği için son 3-4 yıldaki değişime bakarak tercih listesi oluşturmaya çalışıyoruz. Siz tercih listenizi oluştururken dikkat etmeniz gereken önemli husus, Üst, orta ve alt grup tercihi yapmanız. Yani puanlı girilen okullarda örneğin ben %5 dilime sahipsem %3'ten başlayıp %7'ye kadar düşmenizi, 8'e kadar düşmenizi tavsiye ederim. %5'lik bir öğrenci hep %5 ve %4 yazarsa açıkta kalma ihtimali de var. Yani hem yüksek tercih hem orta tercih, kendi puanıma, kendi yüzdelik dilime yakın tercih hem de düşük tercih yaparsam en sağlıklı tercihi yapmış olurum. Bunlara dikkat ederseniz sağlıklı bir tercih yapmış olursunuz. Rabbim gönlünüzden geçeni hakkınızda hayırlı eylesin. Hakkınızda hayırlı olanı da gönlünüze razı eylesin. Sözü çok uzatmak istemiyorum videonun da daha kısa olması anlamında. Her şey bu e-okuldaki bu sistem üzerinden ilerleyecek. Burada istediğiniz gibi dediğim gibi kurcalama yapabilirsiniz, oynama yapabilirsiniz. Tercih listenizi çıkarabilirsiniz. Burada yeni bir ekran gelecek. Orada sınav giriş 4 Temmuz itibariyle sınav girişinizi oradan yapacaksınız. Okullara bizzat gitmenize gerek yok. Kendiniz online de yapabilirsiniz. Sorumluluk size ait. Okullar bu konuda sizi yönlendirmek, rehberlik etmek durumunda. Zaten YouTube'dan da farklı platformlardan da bilgi alabiliyorsunuz. Yani hata yapsanız bile düzeltme şansınız var. Kendinizi kasmayın. Sadece yapmanız gereken şey olasılıkları üst, orta, alt böyle bir liste çıkarıp o listeye göre seçeneklerinizi değerlendirip ailenizle birlikte öğrencinin durumuyla, eve yakınlık durumuyla, işte ulaşım olanaklarıyla, okul iklimiyle bütün bunları bir araya getirerek kriterleri masaya yatırıp sağlıklı bir tercih yapmanız söz konusu olur inşallah diyelim. Puanla girilen okullarda tercih listesi oluşturulurken hangi yüzdelik dilimine bakalım? Türkiye geneli yüzdelik dilimine bakıyoruz arkadaşlar. Bazı küçük illerde, nüfusu az olan illerde il yüzdelik dilimi de göz önüne alınabilir. Ama genel olarak metropol şehirlerde ve kalabalık yerlerde Türkiye geneli yüzdelik dilimine bakmamız gerekiyor. Bir diğer hatırlatmak istediğim husus da puanla girilen okulları tercih etmek için yerel ekranın açılacağı ve yerel bir okul tercih edeceğimizi ifade etmiştik. Yani adrese dayalı kayıt sistemine göre girilen okullardan kaç tane tercih yapmamız gerekiyor? Yani o okullara hiçbir şekilde gitmeyi düşünmüyorsak bir tane yapmamız yeterli olacaktır. Yani ikinci adımda hemen puanla girilen okulların ekranı açılır. Tek bir tane usulen öyle sistemden çıkan okulu girmeniz yeterli olacaktır. O konuda çok takılmayın yani. Şunu ekleyebilirim. Nakil süreçlerinde Puanınız istediğiniz okulun puanından daha düşük olamıyor. Bu değişmez bir kriter. Ankara merkezli alınan bir kriter. Yani buna okul müdürleri de müdahale edemez. Bunun için tercihlerinizin ilk adımı çok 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 önemli. Yerleştikten sonra tekrar farklı okulları da deneyebilirsiniz tabi puanınıza elverişli ise.